Evet dostlar, bugün sizlerle çok komik bir anımı anlatacağım. Bunu geçen gece yaşadım. Gece diyorum çünkü hepimiz illaki şu sivrisineklerden kurtulamamışızdır ve bu asla da olmayacak. Hepimizi illaki rahatsız edeceklerdir. Hah, işte ben de o anı yaşadım. Şimdi size o anımı anlatıyorum. Gece ben uyurken bir anda diye ses duydum. Ve daha sonrasında da tabii ben bu sesten nefret ettiğim için de ayağa kalktım. Kapıya doğru giderken bir anda önümden bir geçti diye. Sonrasında Allah'tan o sırada annemle babam film izliyordu. Uyanıklardı yani. Sonra annem annemin yanına gittim, söyledim işte böyle böyle sivrisinek var dedim. Sonra işte ışığı açtık, baktık odama. Tabii odamda kocaman olduğu için o küçücük şeyi göremeyeceğim için annem dedi ki ışığı kapat, ışığı kapatıp eğer gelirse söyle dedi. Ben de tabii ki de söyleyecektim. Yani çok rahatsız oluyorum sivrisineklerden, hepim dediği gibi işte. Daha sonrasında uyurken aradan birkaç dakika geçti. Ama pek ama sonra gelmedi. Sonra annem ışığı açtı ve dedi ki, geldi yanıma dedi ki Melis bizim odaya gelmiş. Ben bir gülmeye başladım var ya. <laughs> La öyle böyle değil ya, de, ne, dedim ben dedim niye gelmiyor? Meğerse annemle babamın odasına gitmiş dedim. Dedim anneme Allah kolaylık versin. <laughs> Ben de rahat rahat uyurken <laughs> onlar da sivrisinekle baş etmeye başladılar. O an var ya, bir oh çektim bir güldüm var ya. <laughs> Siz de böyle bir anınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.